Saygı, İslam'ın temel taşı. İslam, saygıya büyük önem verir. Müslümanları başkalarıyla olan ilişkilerinde yönlendiren temel bir değerdir. Başkalarına saygı duymak, kişinin kendi karakterinin ve inancının bir yansımasıdır. Uyumlu ve şefkatli bir toplum oluşturur. Kur'an ve Hz. Muhammed'in sav öğretileri, herkese haysiyet ve nezaketle davranmanın önemini vurgular. Bu, aile, arkadaşlar, yabancılar ve hatta farklı inançlara sahip olanları da içerir. Başkalarına saygı duymak bir zayıflık değil, kişinin karakterinin gücünün bir kanıtıdır. Başkalarına saygı duyduğumuzda, onların insan olarak öz değerini kabul etmiş oluruz. Bu da güven ve anlayış ortamı yaratır. Hucurat Suresi 49. Sure, 11. ayeti anlamak. Hucurat Suresi 49. Sure 11. ayet, saygının önemini vurgulayan güçlü bir ayettir. Şöyle der: Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir topluluğu küçümsemesin, belki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da diğer kadınları küçümsemesin, belki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Birbirinizi kötülemeyin, birbirinize kötü lakaplar takmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim de tövbe etmezse, işte onlar zalimlerdir. Bu ayet, bir grup Müslümanın başka bir grupla alay etmesinden sonra inmiştir. Kur'an bu davranışı kınar ve Müslümanlara başkalarını dış görünüşlerine veya varsayımlara göre yargılamanın yanlış olduğunu hatırlatır. Ayet, başkalarıyla alay etmenin ve onları aşağılamanın ciddiyetini vurgulayan güçlü bir dil kullanır. Bize gerçek doğruluğun, başkalarına nezaketle davranmak ve herkesin kendine özgü niteliklere ve güçlü yönlere sahip olduğunu kabul etmek olduğunu hatırlatır. Alay etmenin zararları. Biriyle dalga geçmek zararsız görünebilir. Ancak birey ve toplum üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Benlik saygısına zarar verebilir, güvensizlik duyguları yaratabilir ve sosyal izolasyona yol açabilir. Başkalarıyla alay ettiğimizde saygısızlık ve olumsuzluk kültürü yaratırız. Bu, toplum içinde çatışmalara, bölünmelere ve empati ve şefkat eksikliğine yol açabilir. İslam bize başkalarına nasıl davranılmasını istiyorsak, öyle davranmamızı öğretir. Alay konusu olmanın ne kadar incitici olacağını bir düşünün. Başkalarıyla dalga geçmekten kaçınarak, daha adil ve şefkatli bir topluma katkıda bulunuruz. 4. Bölüm. Saygı, daha güçlü bir toplum inşa eder. Saygı, güçlü ve uyumlu bir toplumun temelidir. Bireyler birbirine saygı duyduğunda güven, işbirliği ve anlayış ortamı yaratılır. Saygılı iletişim, anlamlı diyaloğu teşvik eder ve çatışmaların barışçıl bir şekilde çözülmesini sağlar.
Farklı geçmişlerden gelen insanların bir arada yaşamalarını ve gelişmelerini sağlar. Saygıya öncelik veren toplumların adil, eşitlikçi ve şefkatli olma olasılığı daha yüksektir. Birlik ve ortak amaç duygusu ile karakterize edilirler. 5. Bölüm, Hucurat Suresi 49. Sure, 11. Ayetin kalıcı mesajı. Hucurat Suresi 49. Sure, 11. Ayet, İslam'da saygının önemini anlatan zamansız bir hatırlatma görevi görür. Bize, geçmişine, inancına veya görünüşüne bakılmaksızın herkese haysiyetle davranmamızı öğretir. Ayet, alay ve hakaretlerin tehlikelerini vurgulayarak bireyler ve toplum üzerindeki olumsuz etkilerini vurgular. Müslümanları, gerçek doğruluğun başkalarına nezaket ve şefkatle davranmakta yattığını kabul ederek bir saygı kültürü geliştirmeye çağırır. Bu ayetin mesajını özümseyerek, herkes için daha adil, uyumlu ve şefkatli bir dünya yaratabiliriz.